O bölgenin e, havasını teneffüs etmeniz gerekir. O eski üstadları taş plaklarından dinlemeniz gerekir. Yıllarca köy düğünlerine gidip çalıp okumak gerekir ki e, tam anlamıyla bir bozlak okuyucusu olabilirsiniz. Ben daha tam olarak başarmış değilim. İnşallah, inşallah daha da güzeller olacak.
Son, son derece güzel yani. Çok iyi. Maşallah. Şimdi sesine diyorsun ki köylü sesi benim sesim diyorsun.
Teşekkürler.
Köylü sesidir diyorsun.
Yani
Yanlış duymadıysam bir söyleşi de öyle söyledim.
köylü sesi tabii, köylü sesi diyebilirim.
Ne, ne demek ya köylü sesi?
Yani ihtiyar sesi, ezgin insan sesi, e, yorgun ses, yorulan ses, e, cefa çeken ses.
Yanık mı yani, onu mu söylüyorsun?
E, öyle diyebiliriz. E, yani o ezikliği, o yorgunluğu zaten e, ben kendim hissediyorum, insanlar da e, hissediyor. Hatta beni tanımadan yıllardır benim kasetimi dinlemiş insanlar, yüzümü görmeden, resmimi görmeden dinlemiş insanlar, e, televizyonda beni gördükleri zaman şok olan insanlar var. var. E, telefon bağlantılarında
Ne diyorlar ya, biz bunu altmış yaşında zannediyoruz.
en az kırk beş elli yaşında kel göbekli, <laughs> tıknaz bir adam olarak düşünüyorlarmış. E, ama farklı.
Yine taşımıza atıyor.
<laughs>
Süleyman Bey duydunuz değil mi?
Şimdi
Yani Hakkı dayı gibi biri zannediyorlarmış beni.
Ona öyle denmez. Ona öyle denmez. Hiç olmazsa tarama özürlü dedi. Hiç olmazsa ben de görürüm.
tarama özür. <laughs> Fakat Oğuz Yılmaz'dan kel lafı çıkınca herkes size baktı yani. Sadece o da değil.
Ben tarama özürlüyüm kardeşim.
Duyulmuyor yalnız, mikrofon alırsan duyuluyor. <laughs>
Öyleyim yani. Ben tarama özürlüyüm yani. Öyle bir şey de kabul etmiyorum.
Yengem kızar ama bak öyle diyorsun.
Zaten yer öyle.
Yengem kızabilir.
Ee, aslında Hakkı dayının e, saçının altında güzel bir kafa vardır.
Önemli olan da o.
Evet, gerçekten güzel bir kafa vardır.
Her insanın saçının altında güzel bir kafa olduğu bellidir yani.
Çıplak bir kafa vardır. Çık, çıplak bir kafa vardır.
Tabii her insanın saçının altında bir güzel kafa var.
<laughs> Değil mi? Yani şunu demek istiyorum. Böyle gelir üstü kapanır. Onu da söylediğimiz zaman bizi sopayla kovalar. <laughs> Ama burada yapmıyor. <laughs>
Evet.
Süleyman Bey, bunlar birkaç arkadaşlar. Şimdi Fahrettin Karardıç, Oğuz falan. Yani genç cıvıl cıvıl arkadaşlar.
Mikrofonu yakın tutun Hakkı.
Şimdi mesela bir hafta on gün ben o zaman Kocaeli'de kalıyordum. Kocaeli'ye geliyorum. Bir üç gün beş gün kaybolduğum zaman bunlar bir senaryo yazarlar. Kendi aralarında. Ya beni öldürürler örneğin, ya ayağım kırılır, ya cezaevine düşürürler, işte bilmem ne öyle.
Allah etmesin. Allah uzun ömürler versin.
Şimdi giderler onda benim kaldığım otel çevresinde anlatırlar. Şimdi birkaç arkadaşlarımız da var. O ona işaret, o ona işaret. Şimdi bütün millet esas zanneder. Ben gelirim üç gün beş gün sonra, dayı geçmiş olsun ya ne oldu, bir şeyin yok bilmem ne mevzu. Bir bakarım senaryoyu bunlar yazıyor. Ya böyle şeylerini çok çektim yani.
Senaryoyu,
Evet.
Ben gerçekten inandım. Ben Hakkı abinin yani rahmetli olduğunu bile o kadar çok seviyorum ama gerçekten bak yalan söylemiyorum yani.
Bu senin başının altında mı?
Bizim Recep var ha, benim ortağım Ankara'da.
Ve öldüğünü söyledi. Ben de inandım. İşte dört beş sene sonra görüşemedik Hakkı abiyle. Bir baktım Hakkı abi işte depremden sonra tabii ki çıktı geldi, Ankara'ya geldi. Ben şaşırdım yani ve o zaman çok sevindim ölmediğine.
Depremzededir aynı zamanda. Evi falan yıkılmıştır.
Geçmiş olsun. O, o hiç Allah bir daha göstermesin onu.
Ee, amin.
O başka bir şey.
E, senaryoya yazan yine bunlar yani. İşte ben.
Bir de Mevlüt Bey'e verelim mikrofonu hemen.
Tabii.
Siz de epey eski arkadaşsınız Oğuz Yılmaz'ın.
Evet, iyi akşamlar. Oğuz Bey'in on senedir arkadaşız.
Ankara'dan mı?
Ankara'dan arkadaşım kendisi.
Evet.
İnşallah ömür boyu da arkadaşlığımız sürer kendisinin.
İnşallah.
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 Me- Mevlüt abi ayrıca e, Mevlüt abi e, bazen araba kullanır. Öyle bir araba tangur tungur tak tuk çukur mukur dinledim. Abi yavaş ya lütfen diyorum yani. Hiç umurunda değil. Şak tangur tungur.
Otobanda çukur var mı?
O, ben otobandan bahsetmiyorum ki.
Otobanda gidiyoruz, otobanda korkuyorsun.
<laughs> Oto, otobanda çukur olsa onu bile bulursun valla. Mıknatıs var senin arabada. <laughs> Çekiyor çukurları.
Ya çukur neredeyse oraya gidiyor.
Kastımız mı var yani?
<laughs>